Suriye'de muhalif gruplar rejimin ve müttefiklerinin saldırılarını sürdürmesi halinde ateşkesi geçersiz sayacaklarını duyurdu. Cuma sabahı başlayan ateşkesin hemen ardından ülkenin bazı bölgelerinde çatışmalar yaşandı. Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü bu haberlere rağmen Rusya ve Türkiye'nin garantörlüğünde varılan ateşkesin büyük oranda uygulandığını açıkladı. Ateşkes başlar başlamaz IŞİD örgütünün Halep'te suyu kestiği haberi geldi.
قطعوا المي علينا نحن هون كمان بحلب. داعش يعني صرنا مثل حكاية الشام، يعني بده يحرمونا من كل شيء، من كل شيء، من الحياة، من كل شيء.
İçme suyumuz yok. Kestiler. Hayatımızı kısıtladılar. Bizi her şeyden uzaklaştırdılar.
لا يوجد عندنا شيء ابدا، وكله هن السبب الدواعش.
Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hepsi IŞİD örgütü yüzünden.
Muhalifler rejim güçlerinin özellikle başkent Şam'ın kuzeybatısında ilerleyişini sürdürdüğünü belirtiyor. Halep'ten kaçan bazı siviller İnsani Yardım Vakfı'nın İdlib'de kurduğu bu kampa sığındı. Bölgeyi terk edenlerin çoğunluğunu rejim karşıtları oluşturuyor.
أنا طلعت من القصف، البراميل، عنقودي،
Hava saldırıları, varil bombaları, misket bombaları ve paraşüt bombaları yüzünden kaçmak zorunda kaldım.
ارتجاجي، صواريخ مظلية، صواريخ مظلية، كله هذا ضربنا فيه مشان بس نهرب من البلد.
Bunlarla bizi vuruyorlardı. Bu nedenle bölgeyi terk ettik. Evimizi geride bırakmak çok acı verici. Hükümet artık güvenilirliğini yitirdi.
وطلعنا من البلد بمعاناة صعبة جدا جدا.
Suriye'de 5 yılı aşkın süredir devam eden savaşta yaklaşık yarım milyon kişi hayatını kaybetti. 5 milyona yakın kişi yurt dışına göç ederken ülke içinde yer değiştirmek zorunda kalanların sayısı ise 7 milyona yaklaştı.